Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir server tanıtacağım. ConConCraft gördüğünüz gibi. Ee, şuradan yardımcıya girelim. V I P nasıl alabilirim? Burada gösteriyor arkadaşlar. V I P yedi buçuk T L, V I P artı on beş T L, M V P yirmi beş T L, M V P artı kırk T L arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Oy vererek arkadaşlar fly kazan fly kazanabilirsiniz. Burada ne? En sat komutu var burada arkadaşlar lobide. Burada blokçu blok satıyor arkadaşlar buradaki. Bakalım. Orman. Bunlar basalım. Ee, hangi şeyi kazmak istiyorsanız arkadaşlar herhalde buraya gelip kazmanızı alıyorsunuz. Bakayım. Evet arkadaşlar, düşündüğüm gibi. Ee, he, hepsinde işe yarıyor arkadaşlar. Lobiye gidelim. Yüklensin. Ee, burada ne yazıyor? Tamam. Buraya bakalım. Buradakileri okuyun arkadaşlar. Ben size böyle göstereyim. Tamam arkadaşlar. Maden yapmak için de arkadaşlar burada madenler yazıyor. Burada bütün maden çeşitlerini gösteriyor. M V parti, M V V parti, V I P oyuncu. Biz oyuncu olduğumuz hemen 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 hemen. Buradan da arkadaşlar şu blokları kazamıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Şurayı kazabiliyoruz ama şurayı kazamıyoruz. Ben de anlamadım neden böyle. Böyle kaza kaza arkadaşlar. Bunlar da yenileniyor. Göstereyim arkadaşlar. Bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi yenileniyor bunlar. Herhalde beş saniyede bir yenileniyor. Lobiye gidelim arkadaşlar. Lobi. Şurada Discord sunucuları var. Oy vermek için. Ee, şöyle Discord'u göstereyim. Ben buradan ikisini de koyacağım altı arkadaşlar, açıklama kısmına.
Göstereyim. Arkadaşlar açmak için burada bir yer var. Göstereyim sizlere. Yazıyoruz ve buraya geliyoruz. Efsane kasa var. Nadir kasa var. Elitra kasa var. Sıradan ve oy kasası var. Arkadaşlar e, oy vererek bir bundan yok iki üç tane bundan veriyor arkadaşlar. Bir tane de elitra kasası veriyor, şansınıza ne çıkarsa arkadaşlar. Arkadaşlar e, başka göstereceğim bir şey kalmadığını düşünüyorum. Bir milyoncu varmış burada. Bir milyon. Evet. Başka ne var? Blokçu varmış. Evet arkadaşlar, genellikle böyle. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarz server tanıtım videolarının gelmesini istiyorsanız like.